Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, Kafa Topu iki oynuyoruz. Kafa Topu ikide bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynayacağız. İşte dediğim gibi abi reklama bilerek girdim. Neden? Çünkü ee, beleş kutumuz gelmiş. Onu açmak için şey yapacağız. Reklam izlememiz gerekiyor hocam. Evet. Bu arada abi istediğiniz videoları yoruma yazabilirsiniz. Tamam. Kutumuz hazır. Açı ücretsiz paketimiz hazır. Ya bende uçan kanat var ama. Bu arada bunu da tamamlayacağız büyük ihtimalle. Tamam, ödülleri aldık. Ee, buradan hediyeler. üç bin elmas da aldık. Arkadaşlar karakterim e, böyle. E, karakterim yetenek ekleyelim. Hadi be ya. Kaç taşımız varmış? Aa, bakamadık mı? Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz üzere buna çevireceğiz. Ee, ama tabii altı sekiz ya işte neyse. Arkadaşlar hmm, ayakkabımız, efsanevi ayakkabımız var. Ee, nadir ayakkabımız bir de var. Sonra burada yok. Hani bunlar daha çıkmadı. Sonra bunlar daha yok. Ee, yeniden bir tane geldi. Yok abi, gelmemiş. Tamam. Ee, arkadaşlar buradan hemen maç oyna dedim. Devam dedim. Evet. Bu arada üç maç kazandık. iki maç kaybettik. Bu arada oruç tutuyorum. Hiçbir şey yemedim şu an. Açım biraz.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Şarjımı çıkarayım.
Bakalım kim önce davranacak?
Bam. Gol.
İlk gol çok hızlı geldi.
Gol. Ne, bu oynamayı mı bilmiyor bu?
Topu yavaşça yuvarlıyor. Kendi sahasında rakibinin hata yapmasını bekliyor.
Bam. Hayır. Sarı kart daha göremem.
Kafasıyla vurdu.
Sarı kart.
Yukarıdan gol peşinde. Maç şimdi bir bir.
Hadi be.
Top alev alev.
Hazır mısınız? Hadi be, yemedi hocam.
Topu sürüyor. Bunu da kurtardı. Maç iki bir.
Evet.
O kadar kolay değil dedi.
Oynamayı mı bilmiyorsun dedik.
Kendi kalesini yokluyor.
Anlaşılan oyuncular skor üç bir. Şansını üst taraftan deniyor.
Benim de şansım yok.
Sakin kalıp gözden kayboldu. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Ya şansı gördünüz değil mi abi ya?
Sürekli doksanı görüyor. Kapanmayacak bir fark yok.
Böyle bir şey değil ya.
Maç daha bitmedi. Müthiş karşıladı. Top direği yaladı. Kafa vuruşu geldi. Maçın son otuz saniyesi.
Oha. Bu arada şöyle çekeyim.
Direkten döndü. Mükemmel bir kafa golü.
Aa.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu maç sürekli direği dövüyor.
O, bu arada abi pusuda kalın.
Havadan vurdu.
Bir beş on dakika sonra bu video hazırlanacak.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Daha montajı, editi falan yapacağım.
Bir kafa ve gol. Sürekli doksanı görüyor. Son on saniye. Topu sektirerek oyun kafayla attı.
Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Gol! Gol kafayla.
Bu
Gözler artık hakemde. Kafa vuruşuyla gol geldi.
çıktım yani. Bu adam bizi alırdı. Top bin. Ben top binde oha. Top binde kaçıncıyım acaba? Bu ne? Benim üç milyon bir maç girelim. Girelim mi? Biliyor musun? Oh. Oh, iyi iyi. Şansım yaver gidiyor. Ha, burada kırmızı kart yok. Nadir paketi geldi. Oo, iyi iyi. İyi oynuyorum. Derken kırmızı kart, pes et. Arkadaşlar reklamımızı geçelim. Birazdan geçeceğiz hemen. Kaybettik. Olsun. Yalnız nadir kullanıyordum. Nadir paketini. Bu geldiği biraz iyi oldu. Messi var nadirlerde abi. Tamam. Tamam. iki bin altın.
Ne diyeyim, evet diyeyim ya. Bir şey de yok ki ya. Kazı kazana gelmiş bir tane. Bundan açalım. yirmi elmas geldi büyük ihtimal, aynen. Aa, hayır. Oo, bu nasıldır? Bu nedir ya? Hiç ihtiyacım yok ya. İki altın ne yapayım ben? Ne yapayım ben? Bir maç daha yapalım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Beğenmediyseniz de
Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
arkadaşlar sesli bir
Kafasıyla vurdu.
şey terslik var.
Kalesini mükemmel savunuyor. Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Abi
Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor.
özür dilerim o yüzden. Biraz seste sıkıntı var.
Adeta gole kalesini gol, gol, gol. Büyük kaleyle hayatının en bomba. Bomba iki tarafa birden bayıldı.
Hayır.
Bir kafa ve gol. Top kayboldu. Topu direğin dibine doğru görünmeden gol atabilmek de mümkün. İşte gol. İyi vurursa gol olur.
Gol.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Golü engelledi. Üstten gol peşinde. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Maçı yarıladık. Yerden Allah'ım gol. Her şey henüz bitmedi.
Öğrendi geliyor.
Şansını kafayla denedi. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Hop.
Havadan vuruş. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Alttan dolu bir vuruş.
Hadi be.
Alttan gol amaçlıyor. Direkleri dövüyor. İyi kurtardı ve top ağlarda.
Arkadaşlar.
Her şeyi kurtarıyor.
Tamam.
Her şeyi. Bu gole şapka çıkar.
Ses sıkıntısı gitti.
Maçta son on saniye. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Havadan vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Hakem son düdüğü çaldı.
Ha ha ha.
Arkadaşlar ee, sizleri seviyorum.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı.
Sizleri seviyorum. İşte like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Önceki videolarıma da gidebilirsiniz. Yani işte şey işte, ee, işte sizleri seviyorum. Bay bay.